Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, 19 hafta oldu. Ligin ilk devresi sona erdi. Sonuçta Galatasaray şu anda lig sona ermiş olsa şampiyon olmuş olacaktı. Fakat ligde dikkati çeken sonuçlardan biri Göztepe'nin Kasımpaşa'yı 5-0 yenmesi. Trabzonspor'un da yani Göztepe'nin yükselişi, Trabzonspor'un da dirilişi diyelim. Karadeniz fırtınası esti, Antalyaspor 5-0 yenmeyi başardı. Maça da çok zor başlayan, hatta Antalyaspor'un 2 tane 3 tane gol pozisyonu olmasına rağmen daha sonradan maçta dengeyi sağlayıp farka giden bir Trabzonspor vardı. Bir tarafta da Göztepe. Göztepe gerçekten sahasına bir yıl geçti. Maç kaybetmediği gibi farklı skorlara da gidiyor. Stoilov yönetiminde Göztepe muhteşem maçlar çıkarıyor. Geçen hafta da Galatasaray maçında zaten ne olduğunu hepimiz gördüğümüz için söylemeye bile gerek yok. Yani futbolu oynayan oynuyor, oynamayan oynamıyor. Ama şöyle bir şey de söyleyelim. Sadece büyük takımlar karşısında değil, bütün takımlar karşısında aynı futbolu oynamak lazım ki başarılı olduğunuz orada belli olsun. Şimdi <clears throat> ligde de zaten şöyle bir baktığımız zaman Samsunspor ve Göztepe ve Eyüpspor bu sıralamanın içine yer alıyor. Gerçekten 3 takım da çok başarılı durumda. Onu da söyleyeyim. Beşiktaş 6. sırada, Başakşehir 7, gaziantep 8, Çaykur Rize 9, Trabzon 10. sıraya nihayet puan aldığı için yükselmiş oldu. Yoksa Trabzon'da kaç, 14. sırada mı neydi geçen hafta? Gerçekten durumlar kötüydü. Yani şimdi şöyle baktığımız zaman büyüklerin çoğunda şöyle söyleyeyim, hakemlerin destekleri olmasa başarılı olamazlar diye düşünüyoruz. Çünkü bu bütün takımlar içinde geçerli. Galatasaray'da aynı şey oldu. Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Ama şöyle bir şey söylemeden edemiyoruz. Mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Aynı futbolu haftaya da göstermesini bekliyoruz. Fakat ne yazık ki bunu yapmıyorlar. Yani bütün mesele burada. O gün Fenerbahçe'nin oynarken muhteşem bir futbol sergiliyor. Gelecek hafta bakıyorsun. Bir de yemin ediyorlar Fenerbahçe'ye ya karşındaki takımı da yensene kardeşim. Yani sadece Fenerbahçe'yi değil yani. Sadece Fenerbahçe yenince lig bitmiyor ki. Bütün mesele şu. Fenerbahçe'yi de yen, Galatasaray'ı da yen, Beşiktaş'ı da yen, Trabzonspor'u da yen. Hepsini yen. İşte o zaman büyüklüğün ortaya çıkar. Daha başarılı olursun. Ama ne yazık ki sadece Fenerbahçe üzerine kurgu yapılmış bir sistem var. Ne yazık ki. Ne yazık ki yani. Yıllardan beri de aynı şeyler oluyor. Değişen bir şey de yok. Adam Fenerbahçe yenince sanki şampiyon olduğunu sanıyor. Sezon boyunca berabere bile kalsalar çok önemli bir konu. Aynı takım Galatasaray'dan fark yiyor ve Galatasaray yenmeyi bırak, yani gol dahi atmıyorlar. Onu da görüyoruz yani. Mesela şimdi aynı pozisyon, mesela Mert Hakan Yandaş'ın pozisyonunda Ele değdi diye değmediği halde golü iptal ettiler. Galatasaray maçında değdiği halde değmedi diye golü verdiler. Nasıl oluyor bu? Bir türlü çözülmüyor. Beşiktaş maçında penaltı var, verilmiyor. Şimdi aynı pozisyon Galatasaray olunca farklı, diğer takımlar olunca farklı. Yani ne yazık ki içinden çıkılmaz hal alıyor. Offside'lar nasıl oluyor? Onlar da yani yarı otomatik diyorlar da bence otomatikte de bir sorun var herhalde. Çünkü bir saçmalıklar var. Mesela biz mesela seyrederken dışarı çıktığını topun görüyoruz. Hakem nasıl göremiyor ben onu merak ediyorum. Yani yanında ya koşma şeyleri iyi değil. Yani bir sorunları var yani. Bilmiyorum da bu offside mesela bir türlü bu işin içinden de çıkamadılar. Hani offside'de bitmedi gitti yani. Bütün takımlara bence haksızlıklar var. Dengeli kararlar verilmiyor. Yani bunları göz ardı etmemek lazım. Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Her ne kadar Galatasaray'ın golü verilse de verilmese de Barış Alper'i de tebrik etmek lazım. Kapattığı köşeden attı. Aynı şekilde Tadic'i de tebrik etmek lazım. O da kapattığı köşeden attı. Yani bu bir yetenek işi. Ama şöyle söyleyeyim. Tabii ki hak sistemini oturtmaları lazım. Çünkü adaletli bir sistemde olursa daha başarılı olur. Tabii şunu da söyleyeyim. Eğer hani Yusuf Erdoğan'ın dediği gibi madem öyle yemin ediyorsan gelecek hafta da yap, yeminini görelim. Bir. İkincisi, madem futbolun kalitesini yükselteceksiniz her zaman aynı kalitede oynayın. Ne yazık ki öyle yapmıyorsunuz. Yani sadece düşmeme için futbol oynanan bir ülkede futbolun kalitesi gelişir mi? Gelişmez. Yıllardan beri aynı sorunları yaşıyoruz ya. 2-3 tane 4 takım şampiyonluğa, 2 takım şampiyonluğa oynuyor. Geri kalan herkes yatıyor. Sonra futbolun kalitesinden bahsediyor. Şimdi İspanya'dan bahsediyor. İspanya'da şimdi futbola bir bakar mısın lütfen ya? Ya sonuncu takım geliyor, lideri yeniyor. Osasuna'ya baktın işte. Ha orada hakem hatası var mı? Var. Kullanıyor mu hakemler? Kullanıyor. Ya, takımlar kullanıyor mu? Kullanıyor. Ama Türkiye'de kullanmıyor. Türkiye'de de kullanıyor. Ne yazık ki İngiltere'de de belki vardır. Bilmiyorum yani. Ama şimdi mesela ben İspanya Ligi'ni seyrettim. Barcelona'da Osasuna mıydı? Bir takım oynuyordu. O baktım orada hakem resmen Barcelona'dan yana kullandı bütün takdir haklarını. Hani olmaması gereken şeyler ama ne yazık ki oluyor. Güçlüler zayıfları eziyor. Ne yazık ki Türkiye'de veya dünyada değişmeyen tek şey. Acı gerçek bu. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Aynı adaleti diğer takımlarda da gösterin. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Herkese bir standart koyun. Lütfen bunu da yapın. Sonuçta geri dönüş olmayan bir yoldayız. Yarın geri gelip de hiç kimse kimsenin hakkını ödeyemez. Hak yememek lazım. Adaletli olmak lazım. Dürüst olmak lazım. Ne yazık ki bunu da yapmıyoruz. Hangi kulüp, hangi yönetici, hangisi mesela sahtekarlıklar dolu oluyor. Kişiler yakalanıyor, kurumlara hiçbir şey olmuyor. Yani bu futbolda hani şike var mı? Vardı. Peki iddia var. İddiayı artık herkes oynadığı için yani işin içinden çıkılmaz hale aldı. Hakemin de ne yapacağını bilemiyorsun ki. Yani kime göre hareket edecek onu da bilemiyoruz yani.
Bu iddia işin içine girdi. Basketbol bile bozuldu. Yani voleybolda da varsa voleybol da bozuldu. Ne yazık ki bu gerçekler. Para işin içine girince, mesela ben yağlı güreşe gidiyorum. Yağlı güreşte para işin içine girince her şey bozuluyor. Delikli demir çıktı, mertlik bozuldu. Para işin içine girdi, spor falan kalmadı yani. Bunu da söylemek lazım. Yani amatör ruh yok. Onu da söylemek lazım. Herkes çıkarına göre iş yaptığı için bu işler de düzelmiyor ne yazık ki. Evet, haftanın açılış maçına bakalım. Haftanın açılış maçında Samsun bir geldi, pir geldi. Kayseri Bellona'yı 1-0 yenerek gitti. Tek, tek pozisyon, tek gol, olay bitti. Kayserispor gol pozisyonu yakaladı. Yakalamasına rağmen ne yazık ki gol atmakta başarılı olamadı. Zaten şöyle söyleyeyim, Kayserispor futbol olarak iyi futbol oynuyor. Teknik direktörünün değiştirmesi bir şey değiştirmiyor. Gol yollarında etkili olmadı. Sadece Fenerbahçe maçında gol atıyor, onu da söyleyelim. Diğer maçlarda bir türlü gol atmakta başarılı olamıyor. Onu da söyleyelim. Nasıl oluyor onu da tabii eski Fenerbahçelerin hepsi orada olduğu için ölümüne bir futbol var. Keşke diğer maçlarda da aynı başarıyı gösterse. Ne yazık ki gösteremiyorlar. Samsunspor tebrik etmek lazım. Samsunspor Alman Thomas yönetiminde gerçekten büyük işlere imza atmaya başladı. Eğer böyle devam ederse eski havayı yakalayacak gibi. Ama tabii ikinci yarıda, ikinci devrede böyle devam eder mi? Yoksa gelen geç olayı mı yaparlar? Çünkü düşmemeyi garantiledikten sonra takımların çoğu ikinci devrede oynamıyorlar ne yazık ki. Eğer şampiyonluğa bile oynayabilir mi? Oynayabilir. 3 yıl kazanabilirdi. Hasbi Menteşoğlu yüzünden kaybettiği 3 tane şampiyonluk var bana göre. Galatasaray'a verdiler gittiler. Yani ne gereği vardı şimdiye kadar? Samsun bir Samsun daha olurdu. Ne yazık ki bunu yapmadılar. Trabzonspor'un şeyi bile yok olurdu ama ne yazık ki bunu yapmıyorlar. Niye yapmıyorlar bunu da bilemiyorum. Çünkü başkalarına çalışacağına kendine çalış. Ya başka bir şey yapmana gerek yok ya. Kayserispor mesela Ertuğrul döneminde kupaları kazanan iyi bir potansiyele sahip bir takımken ne yazık ki bir türlü düzelme gösteremiyor. O da ayrı bir konu. Evet, Atakaş Hatayspor kendi sahasında Çaykur Rizespor'a yenildi. Orada da verilmeyen penaltı var Hatayspor'a. Ne yazık ki hani şimdi mesela şimdi büyük takımlarda konuşuyor da küçük takımların haklarının hiç kimse de kullandığı yok yani. Doğrularda kimse de söylemiyor yani. Ben mesela Çaykur Rizespor şimdi maç 2-2 idi. Yani durum onu gösteriyor. Fakat hakemin orada azizliğine uğradı. Ekrem sağ olsun halletti. Onu da söyleyelim. Çaykur Rizespor kötü mü oynuyor? Evet, iyi oynuyor. Ama şöyle söyleyeyim, gol atamadığınız zaman ya attığınız gol de zaten hakem vermese bir şey yaramıyor ki, o da ayrı bir konu. Bir sürü şeyler çıkıyor. Penaltılarda takdir haklarını düzgün kullanmıyorlar. Yani burada haksızlık yapmamaları gerekiyor. Hatayspor'la Çaykur Rizespor arasında ne fark var? Hadi orada büyük takım küçük takım. Niye göre kolluyorsun? Mesela geçen şey maçında işte gördük. Başakşehir maçında ya adama tak tak penaltıları verin. Öbür tarafa da ver kardeşim ya.
Yani onun da hakkını verin ya. Ne yazık ki vermiyorlar yani. Hatay Spor iyi futbol oynuyor. Fakat bir türlü gol ve gol yollarında etkili yani inanılır gibi değil. Çok pozisyon harcıyor. Bir de kaleci Erce'yi de tebrik etmek lazım. Muhteşem kurtarışlar yapıyor. Helal olsun demek lazım. Yani bir kalecinin yapması gereken her şeyi de yapıyor. Tabii Rize Spor kötü mü oynuyor? O da iyi oynuyor. Ama hak denilen şey yani durum belli. Yani en azından kaybetmezdi öyle diyelim. Ama ne yazık ki gerçekleri de söylemek lazım. Hakemlerin takdir hakları iyi değil. Onu söyleyeyim. Beşiktaş kendi sahasında Sipahi Bodrum Futbol Kulübü ile karşılaştı. Bodrum futbol oynadı. Beşiktaş golleri attı. Bodrum'un penaltısı verilmedi. Bak şimdi bunları da konuşan kimse yok. Mesela şimdi Fenerbahçe Galatasaray konuşuyor da niye Beşiktaş'ın maçını konuşmuyorsunuz? Yani burada da vardı. Haksızlık had safhada. Şimdi mesela şimdi buradaki penaltı veya gol ya niye vermiyorsun ya? Neye göre? Offside bilmem ya yapmayın ya. Yazık yani bir değil iki tane var üstelik ama vermediler. Şimdi Beşiktaş şimdi şöyle söyleyeyim. Beşiktaş gol atabilir mi? Atabilir. Ama futbol oynayan Bodrum'du. Gerçekçi olalım yani. Hele ikinci yarıda daha da güzel oynadı. Tebrik etmek lazım. Beşiktaş yalnız iyi değil. Onu da söyleyeyim ama kazandı. Tebrik etmek lazım. Futbol oynayan Bodrum, kazanan Beşiktaş. Onu da söylemekte yarar var. Ne yazık ki takdir haklarını da gene hakem Beşiktaş'tan yana kullandı. İşte diyoruz ya büyükler küçükler olayı. Ya işte lobi ya. Bütün mesele burada. Ya da diyoruz ya iddia işin içine girdiyse ne yazık ki bu iş düzelmiyor. Ama Bodrum Spor yenmiş olsa Beşiktaş'ı işte iddiada da para kazanırsın aslında. Mantıken öyle. Ama ne yazık ki bizde öyle şans yoktur yani. Banko olması lazım. Net Global Sivasspor Corendon Alanyaspor'la karşılaştı. 1-1 berabere bitti karşılaşma. Yani ben de Sivas'ı zaten anlayamıyorum. Gerçi Alanyaspor'u da anlamak mümkün değil ama futbol olarak mesela golü yemeden futbol oynamıyorlar. Sonra golü atıyorlar, üstüne yatmaya çalışıyorlar. Ne yazık ki bu futbolun kalitesi böyle gelişmez. 90 dakika futbolunu oynuyor. Kardeşim sen bundan para alıyorsun ya. Yani neden bu futbolu oynamıyorlar ben anlamıyorum. Mesela 90 dakika boyunca sen mesela ya yeni ya görüyoruz ya işte mesela şimdi seyrediyor. Adam 10 dakika kala maça girmiş, nefes nefese kalmış. Ya arkadaş sen nasıl futbolcusun ya? Ben merak ediyorum yani bu. Ya nasıl bir bu sporu niye yapıyorsunuz? Ben merak ediyorum ya. Ben oynayacağım 5 dakikaya. 5 dakikada bunu yapamıyorsan yuh. Başka bir şey demiyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Adam ne yapıyor hafta boyunca? Ben merak ediyorum yani. Bir hafta boyunca bekliyorlar. Bir hafta. Bir hafta boyunca ne yapıyor merak ediyorum. Yani nasıl bir antrenman yapıyor? Nasıl bir çalışma yapıyor? Girer girmez nefesi kesilir mi insan ya? Hasta mısınız? Yani anlamıyorum ki ya. Ya şimdi bakıyoruz yabancı maçları da seyrediyor. Adamlar var ya yani at gibi yani yarış atı gibi ya muhteşem bir şey. Sonra Avrupa'ya gidiyoruz takır takır denilip yeniliyoruz işte. Bakıyorsun adamın ya o kadar bir sürati var ki ne yapıyorlar ben anlamıyorum. Ya bizde mi bir sorun var? Milletten mi bir sorun var? Bunu bir türlü çözemiyoruz. Sivasspor.
Oksijenin yüksek olduğu yer. Çok iyi futbol oynaması lazım. Dağıtması lazım. Ne yazık ki bunu yapamıyor. Eski havası yok. Mesela bak o da Fenerbahçe maçını bekler. O zamana kadar oynamaz. O da ayrı bir konuda söyleyelim yani. Ya şimdi oynasana. Ya şimdi mesela sen rakibin belli. Ya şimdi yenebilir miydin? Yenebilirdin. Ama bak şimdi öne geçtin mi? Geçtin. Bastırsana kardeşim. Niye geriye çekiliyorsun ya? Aynı şey Alanyaspor için de geçerli. Neyi bekliyorsun? İlle de gol yemeden oynamıyorlar. Ya olsun 4-4 olsun. Futbolda gol ne kadar çok olursa futbolun güzelliği orada artar. Seyirci gelmiyor. Seyirci zaten yok. Para yok bir taraftan. Bir taraftan da şey yok. Bedava bile yapsam bazen gelmiyorlar. O da ayrı bir konu. Futbol, yani futbol da futbolluktan çıkmaya başladı. Yani onu da söyleyelim yani. Bu da bir gerçek olan şeyler. Ne yazık ki eskisi gibi seyirci de yok. Bu Passolig çıktı zaten futbol bitti diye yazı yazmıştık biz. Yani bu Passolig mesela şimdi geçen biz Ankaragücü maçına gideceğiz. Ankaragücü'nün maçına gitmek için Ankaragücü'nün Passolig biletini alın. Tamam da Alanyaspor gideceğin zaman Alanyaspor Passolig bileti mi alacaksın ya? Böyle saçmalık olur mu ya? Adam bir tane kart alır. O kartla her maça girer parasını verdikten sonra. Yani bir kez saçmalık var işin ucunda. Ama ne yapacaksınız? Kuralı öyle belirlemişler. Mecburen uymak zorundasın. O zaman ben de gitmiyorum dedim yani. Bu kadar basit yani. Trabzonspor 10 Antalyaspor. Bu arada kulüplere gelir sağlansın diye söyleniyor da tabii de ben mesela şimdi şöyle benim tuttuğum takım farklıysa ben niye ona para vereceğim? Zaten o maça giderken para vermiyor musun? Yani bu da anlamak mümkün değil. Trabzonspor kendi sahasında 10 ve Antalyaspor'u 5-0 yendi. Trabzonspor nihayet Şenol Güneş'in yönetiminde iyi futbolu, hatta bu Galatasaray maçında da göstermişti. Bize Fenerbahçe maçında iyi oynadılar. Diğer maçlarda yenildiler dikkat edersen. Mesela şimdi burada da ilk 30 dakikada dikkat edersen Antalyaspor'un iyi pozisyonları var. Gol ve goller tabii direkten dönen şutlar. Fakat atamayınca atmaya başlıyorlar. Trabzonspor'da da yani gerçekten hani böyle olması gerekiyor işte büyük takım dediğin zaman da bu. Fakat ne yazık ki bu her zaman olmuyor. Bakalım haftaya bu performansı gösterebilecek mi? Bütün mesele burada. Şimdi mesela vurduğu top gol oldu. Valero, evet. Gerçekten adam bu hat-trick yaptı. Tebrik ederiz. Böyle olması lazım. İyi oynayınca demek ki oluyormuş. Olmaz diye bir şey yok. Trabzonspor'un Karadeniz fırtınası derdik. Karadeniz fırtınası geçen sene hafta Samsunspor karşısında hiçbir şey yapamadı. Bu maçta 5-0 galip geldi. Evet, tebrik ederiz. Keşke sürekli böyle oynasa. İnşallah oynar diye düşünüyoruz. Antalyaspor'un da eski günlerine dönmesini dileriz. Aslında futbol olarak iyiydi fakat gol atamadı. Gol atmakla beceriksiz Antalyaspor. Zaten Antalyaspor'un en büyük handikapı da bu yani. Çok zor gol atıyor. Bunu çözmek lazım. Zaten şöyle söyleyeyim. Mesela bu transferler yapılırken böyle adam gibi bu işi bilen adamlara bıraksalar bu işler zaten çözülecek. Ama ne yazık ki parası olanlar harekete geçtiği için bu işte çözemiyorlar bir türlü. Onun için de bir türlü düzelmiyor. Futboldan anlayan kişilerin futbolu yönetmesi lazım ama ne yazık ki parası olan yönetiyor. Onun için de bu işte düzelmiyor yani.
Evet, gaziantep Futbol Kulübü bir geldi, pir geldi. Adana Demirspor'u 1-0 yendi. Adana Demirspor da gol pozisyonlarına girdi. Fakat Antep bir tane attı, üstüne yattı, konuyu bitirdi. Ama yani şöyle söyleyeyim, riskli, berabere de kalabilir. İşte bunu söylemeye çalışıyorum. Bir gol atınca üstüne yatmaya çalışmıyor. Ya üstüne gitsene ya. Farklı galip gelebilirsin. Zaten adam açılıyor. Ne yazık ki bunu yapmıyorlar. Bunu bütün takımların en büyük sorunu bu. Sonunu oynayamıyoruz. Mesela bazı en büyük sorunlarımızdan birisi. Bu hangi takım olursa olsun fark etmez. Şu anda lider Galatasaray dahil. Herkes aynı sorunu yaşıyor. Ne yazık ki. Ya futbol maçının sonunu oynayamamak ne demek? Ya ölür de onu vermez. Öyle olması lazım. Abi orada o kadar hatalar yapılıyor ki inanılır gibi değil. Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir sistem? Çözmek mümkün değil. Yani inanamıyoruz yani. Antep'i tebrik ediyoruz. Selçuk'la beraber o da büyük bir yükselişte. Bakalım neler yapacak. Ama şu anda <clears throat> 8. sırada 25 puanı var. Yani liderle arasında 25 puan fark var. Ha, iyi oynuyor mu? Oynuyor ama süreklilik yok. Ne yazık ki onu söyleyelim. Böyle üst üste maçlar kazandığın zaman zaten üst sıralara doğru yükseliyorsun. Bu da bir gerçek. Evet. Gelelim liderin maçına. Başakşehir'le karşılaştı. Hafta içinde kupa maçında <clears throat> 2-2 berabere kalmışlardı. Gene 2-2 olabilirdi. Berabere bitecek bir maç. Fakat hani elle oynama var. Hakem vermedi. Fakat sonuçta Galatasaray kazandı. Ha şöyle söyleyeyim. O gol verirse verilmese kazanabilir mi? En azından berabere bitebilirdi. Fakat ne yazık ki bunlar da hakemler uygulamıyorlar. Başakşehir'i tebrik etmek lazım. Galatasaray ilk defa ceza sahasına hapsedip de futbol oynayabilen takım olarak bakmak lazım. Galatasaray bu kadar kötü duruma düşmüyordu. Onu da söyleyelim yani. Bütün maçlarda oyun üstünlüğü de vardı. Onu da söyleyeyim. Barış Alper'in 2 golü, birini beşikten, bir de kapattığı köşeden attı. Tebrik etmek lazım. Başakşehir futbol olarak iyi fakat gol yollarına etkisiz. Atmak ister mi istemez mi onu bilemem ama yani iyi böyle akıcı futbolun sonunda gelen goller ve gol ve golleri atamadı. Bir tane attı. Penaltı verilebilir mi? Verilebilirdi. Vermediler. Vermiyor. Yani yapacak bir şey yok. Yani bu kırmızı kart, sarı kart, o işte Torreira ya yıllardan beri aynı sorunlar bir türlü değişmiyor. Onları da hiç kimse değiştiremiyor. Hakem Bey'in takdirine kalmış bir şey, ne derse onu kabul etmek zorunda kalıyorsun. Hiç itiraz hakkın yok. Aslında itiraz hakkı da olması lazım. Bu nasıl basketbolda challenge varsa, voleybolda varsa futbolda da olması lazım. Yani niye hakkını arayamasın insan ya? Böyle saçma bir şey olur mu yani? Bunu da yani burada belirtiyorum hatta. Yani bu kadar olamaz ya. Yani ilerleyecek derken gerilemeye başlıyor. Dünyada da bir, yani kafa olay bu yani. Nasıl vermezler onu da merak ediyorum. Evet, Tümosan Konyaspor Fenerbahçe. Tümosan Konyaspor Ahmet Çalık, öncelikle Allah rahmet eylesin. Bir daha buradan yad edelim.
<clears throat> Ölümünün 3. yıl dönümüydü. Evet, Konyaspor gerçekten futbol oynadı. Fenerbahçe oynamadım, oynadı ama sonunu zor getirdi. Onu da söyleyeyim. İşte futbolda sonunu oynayamamak kötü bir şey. Ya galipsin. Bunu hep Fenerbahçe bu hatalara düşüyor. Onu da söyleyeyim. Bu kez mağlupken galip duruma düştü. Tebrik etmek lazım bu konuda da. İlk defa oyun üstünlüğünü kabul ettirdiği zamanlar oldu. Kabul ettiği zamanlar da oldu. Ama şunu söyleyeyim. Yani bir mesela şimdi Konyaspor'un o azmi eğer böyle devam ederse yükselişleri olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda 15. Sırada ya, 15. sırada. Bu o kadar iyiyse bu takım niye buralarda, onu söylemek lazım. Çok önemli bir konu bu. Ya kardeşim, Fenerbahçe maçında oynadığın futbolu diğer maçlarda lütfen oyna ama ya, lütfen. Başka bir şey istemiyoruz. Onu yaparsan Konya'nın o İlhan Palut dönemindeki o yükselişi devam edecek. Daha üst seviyelere çıkacak. Ama ne yazık ki bak bu maçta böyle yaptın. Haftaya beraber bakacağız. Bakalım nasıl futbol oynuyorsun. Öyle bu 90 dakika, hatta 100 dakikaya yaklaştı. 97 dakika mı oynandı? 97 dakika boyunca muhteşem bir performans sergilediniz. Bunu inşallah diğer maçlarda da sergilersiniz. Tabii Fenerbahçe'nin şöyle söyleyeyim, şampiyonluğa oynayacaksa daha da üst seviyelere futbolunu geliştirmesi lazım. Gol yollarına çok etkili olması lazım. Ne yazık ki bu Nesyri gol atıyor, atıyor, atıyor diyorlar da yani vallahi bu kadar da hani ben Osimhen'e de aynı şeyi söylüyorum. Yani bu kadar salakça bir durum olamaz. Bu kadar çok gol pozisyonu kaçırmaz bir golcü ya. Mesela yani ne bileyim eline geçtiği zaman 1, 2, 3 tane kaçırıyorsa kusura bakmasın da yani iyi golcü değildir. Mesela Atkinson diye biri gelmişti Fenerbahçe'ye. Adam vurduğunu gol yapıyordu ya. Böyle bir golcü lazım mesela. Alıyorsan böyle alman lazım diye düşünüyorum yani. Evet, tebrik ederiz Fenerbahçe'yi. Konyaspor da futboldan dolayı tebrik ederiz. Verilen penaltı, verilmeyen penaltı, şimdi olaylar, vallahi kartı çıkartacaksın. Başka zamanlarda çıkartıyor. Çıkartsa da Fenerbahçe kazanır mıydı? Kazanırdı. Ha, Konyaspor da kazanırdı aslında. Hakkını da yemeyelim. Ama pozisyon yakaladı. Gol atsaydı olay bittiydi. En az berabere biterdi. Gerçekten iyi futbol. Tebrik ederiz ama sonuçta kazanan Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi tebrik ederiz. Konya'yı da futboldan dolayı tebrik ederiz. Evet, haftanın en güzel futbolu, en güzel golleri. Şimdi Göztepe zaten iyi futbol oynuyordu. Haftanın kapanış maçıydı. Muhteşem bir futbol var. Futbolla beraber gol ve goller var. Kasımpaşa da böyle tam dirilmeye başladı. Fakat bir de kırmızı kart yiyince 70. dakikada bu da temelli yıkılış oldu. 2-0'dan sonra goller geldi de geldi. Ve sonuçta Göztepe gerçek göz göz olarak yoluna devam etti. Muhteşem goller. Çok da güzel futbol var. Bunu da inkar etmemek lazım. Bir de şöyle söyleyeyim. Futbolu hani birkaç maçta şaşırttı ama genelde gerçekten iyi futbol oynuyor.
Kasımpaşa bu kez beni şaşırttı. Aynı Göztepe'nin geçen haftalar deplasmanda hani Samsunspor'a farklı yenildiği zaman dikkatimi çekmişti. Burada da Kasımpaşa mesela bekleneni veremedi. Niyeyse. Ama şöyle söyleyeyim. Neden bu şey beklerler, onu merak ediyorum. Ya zaten sonuçta ya kazanacaksın ya kaybedeceksin. Futbolunu oyna. Oyna ya. Bir şey kaybetmezsin. Yani sonuna kadar mücadeleni sürdür. Sonuçta ya kazanacaksın ya kaybedeceksin. Sonuçta da zaten bu olmuyor. Ya futbolu güzelleştirmenin yolu oyunun oynanmasından geçer. Şimdi dedik ya işte diğer spor branşlarında yani ne kadar aksiyon olursa bir spor branşında o kadar çok seyredilir. Aksiyon yoksa kimse seyretmek istemez. Bir yerden sonra bıkar, çeker gider. Olay bu yani. Bunun için de yapmaları gereken tek şey bu. Gol ve goller. Mesela gol sayısı artmıyor. 24, 26, 28'e ulaştı bu hafta. Yani hiç beklenenin altında. Zaten en çok gol atan Galatasaray, en az gol yiyen Fenerbahçe. Zaten takım sıralamasında da bu iş kendini gösteriyor. Bu arada birinci ligde de Kocaelispor liderliğini sürdürüyor. <clears throat> Şu anda şampiyonluk adaylarından birisi olarak yoluna devam ediyor. Fatih Karagümrük de hemen arkasından devam ediyor. Fakat orada da bir sürü hani bu arada Piatek de gol krallığına devam ediyor. Teksüt Bandırma, Erzurumspor mesela onlar da peş peşe ve Çorumspor da yükselmiş şeye kadar gelmiş yani. 29 puana kadar ama 41 puanı var Kocaeli. Kocaeli'nin plaka numarasını yakaladı. Şampiyonluğa doğru gidiyor Kocaeli. Eski günlerini yakalayacak gibi görünüyor. Bakalım eğer ilerleyen zamanlarda değişmese sonuçlar tabii. <clears throat> Evet. İkinci ligde kırmızı grupta Serik, beyaz grupta da Sarıyer liderliklerini sürdürüyorlar. Aynı şekilde üçüncü ligde de birinci grupta Bursaspor, ikinci grupta Balıkesirspor, üçüncü grupta da Küçükçekmece Sinop Futbol Kulübü, dördüncü grupta da Orduspor şu anda liderliklerini sürdürüyorlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olur. Hep beraber Kadınlar Ligi'nde de Fenerbahçe liderliğini sürdürürken Fomget'te ikinci, 26 Aralık'ta da onların maçları başlayacak. Evet, gelecek haftayı da bir şöyle değerlendirelim ve bugün bayağı uzun konuştuk. Konuyu kapatalım. Evet, bu arada İKAS Eyüpspor haftayı dinlenerek geçirdi. Onun için Eyüpspor'dan bahsetmedik. Zaten Eyüpspor <laughs> olmadı da belli oluyor. Onu da söyleyelim. Evet, ikinci devre başlıyor haftaya. Yani zaten Aralık ve ara verilmişti de o arayı zaten dinlenme amacıyla verdiler. Onu da niye öyle saçma sapan yapıyorlar? Onu da anlamak mümkün değil. Herhalde bu yılbaşı nedeniyle öyle düşünüyorlar, yabancıların dinlenmesi için artık onu da bilemiyorum. Evet, şimdi ikinci devre başlayacak. İkinci devrenin açılış maçı Atakaş Hatayspor Galatasaray maçı. Hatayspor daha önceden Galatasaray yendi. Gene öyle bir sürpriz yapabilir mi? Yapabilir diye düşünüyorum ama Galatasaray da şimdi Başakşehir karşısında oynadığı futbol hiç hoşumuza gitmedi yani.
Tamam gol atıyorlar da futbol olarak biraz düşük olarak gördük. Rams Başakşehir Futbol Kulübü kendi sahasında Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Berabere bitebilir diyorum. Kafa kafaya bir maçlar. Gaziantep Spay Bodrum'la karşılaşacak. Gaziantep kendi sahasında kolay maç kaybetmiyor. Bodrum Spor'da deplasmanda hiç kazanmadı. Herhalde orada kazanabilirse, berabere kalabilirse ne mutlu diyelim. Beşiktaş lider Samsunspor'la oynayacak. Beşiktaş'ın gerçek sınavı burada ortaya çıkar. Çünkü o Bodrum'a benzemez. Beşiktaş şimdi Samsun iyi futbol oynuyor. İyi futbol, iyi golcüler. Bakalım ne olacak. Tabii Beşiktaş'ın golcüleri de iyi ama ne yazık ki o beklenen ligin açılışında Süper Kupa'da oynanan futbolla alakası yok ne yazık ki. Tabii Broncos da gitti yani onu da söylemek lazım. Serdar şu anda yönetiyor. Göztepe kendi evinde Antalyaspor'la oynayacak. Antalyaspor farklı yenildi. Bakalım artı Emre Belözoğlu teknik direktörlüğe getirmiş herhalde. Alex gitmiş. Göztepe karşısında Göztepe'ye ilk yenilgi tattırabilir mi diyorum ama Göztepe herhalde bu maçı da farklı kazanır diye düşünüyorum. Tümosan Konyaspor Kasımpaşa ile karşılaşacak. <clears throat> Tabii futbolda şöyle bir şey söyleyeyim. Vurursunuz vurursunuz gol olmaz. Adam bir vurur gol olur. Maçı kaybedebilirsiniz yani. Bunları da unutmamak lazım. Konyaspor Kasımpaşa ile karşılaşacak. İşte bakalım Konyaspor Fenerbahçe maçında gösterdiği performansı burada sergileyebilecek mi? Kasımpaşa'da ağır yaralı. Trabzon karşısında 5-0 mağlup oldu. İki mağlup takımın karşılaşması bakalım neler olacak. Adana Demirspor Fenerbahçe ile karşılaşacak. Adana Demirspor Fenerbahçe maçları renkli geçiyor. Orada da <clears throat> Adana Demirspor fena değil. Ama Fenerbahçe birazcık ilerleme var futbolunda. Belki kazanabilir diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de yani lider de takipçisi de zor deplasmanlar. Yani bu şimdi alt sıralardaki takımların böyle ani çıkışları olabiliyor. Onun için dikkat etmek gerekiyor. İKAS Eyüpspor Corendon Alanyaspor'la karşılaşacak. Daha doğrusu her maça dikkat etme. Her maçı final havasına oynaman lazım tabii. Ya daha doğrusu güzelleştirmek istiyorsan güzel oynaman lazım. İyi oynaman lazım. 90 dakika ter akıtman lazım. Ya daha doğrusu kazandığın parayı helalinden kazanman lazım diye düşünüyorum yani. Yani bazıları da haram mı diyor. Hayır kardeşim, sadece şunu söyleyeyim. Adam 10 dakika kala maça girmiş. Nefes nefese kalmış. Koşamıyor bile ya. Ben o zaman ne futbolu seyredeceğiz onu merak ediyorum. İKAS Eyüpspor, ya sadece benim için söylemiyorum bunu. Oraya gelen seyirci ne seyredecek? İKAS Eyüpspor Corendon Alanyaspor'la karşılaşacak. Eyüpspor kendi sahasında favori. Zaten iyi futbol oynuyor. Alanyaspor da kolay kolay maç kaybetmiyor. Bakalım neler olacak. Sami ile <clears throat> Arda'nın karşılaşmasında. Evet, Trabzonspor Net Global Sivasspor'la karşılaşacak. Şimdi bakalım Sivasspor'da farklı yenebilir mi? Hep beraber göreceğiz. Herkese iyi seyirler diyorum. Bugün bayağı çok konuştum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.